Anadolu kültürünün bir parçasıdır maniler. Anneler, ablalar, kadınlar bir araya gelir de mani söylemeden gitmek olur mu?
Pencerenin önünde kitap almış okuyor. <laughs> Varman kızla çobana dilki gibi kokuyor.
Şeftali koydum tasa, doldurdum basa basa. Gel yarim sarılalım, sende para varsa. Devam.
Bak bilmiyorum ben.
Mani bastırırım seni bak. Mani de öyledir, söylemeyene.
Ocak başında kaldım, bir düşünceye daldım. Kapılar açıldıkça yerim geliyor sandım.
Yaylanın olukları dolup boşalmasın mı? Benim yarim küçücük, giyip kuşanmasın mı?
Kamyon geldi yayladan, tekerleri aynadan. Kız senin aşkın değil mi, beni burada oynadan.
Geçiye taktım zili, ormanların gazeli. Dün gece yarı gördüm, sandım dünya güzeli.
Aklım boğun hep gitti Fatma bula.
Al elma, kızıl elma, yaprağı dizil elma. Yar kapıdan geçerken kökünden üzül elma.
Bugün hava pusaruk, başında telli sarık. Eğil bir öpeyim, belki yolda susaruk.
Duvara çaktım kazık, kaynanam ölmüş yazık. Öldüğüne yanmayan bir tok kefene yazık.
Ay.
Kaynana da yandı ha.
<laughs>
Yok, kaynanaya işaretimi verdim ben. Kızma diye.